Herkül name, her gün yeni bir beste ve her an farklı bir nefes.
Çok mükerrem, çok mualla, çok mübarek yaratılan insan bence evvela kendine saygılı olmalı. İç dinamiklerine, donanımlarına saygılı olmalı. Ben mahiyetimde bunları taşıyorum demeli. Seyyidina Hazreti Ali ve tez'umu enneke cirmun sagirun ve fîke intavel alemul ekber diyor. Sen kendini küçük bir cirim zannediyorsun. Oysa ki bütün kevnü mekanlar sende matvi, dürülmüş bir kitap gibi. Öyle bir kitapsın ki kainatta ne varsa hepsi sende var. Mehmet Akif bu sözü bir dörtlüğüyle şöyle ifade eder. Muhakkar bir varlığım diyorsun ey insan, eğer bilsen, avalim sende pinhandır, cihanlar sende matvidir, senin mahiyetin hatta meleklerden de ulvidir diyor. Avalim sende pinhandır, cihanlar sende matvidir diyor. Şimdi donanım bu ise şayet bence ondan habersiz yaşamak, inkişafından habersiz yaşamak, bir duraganlığa onları mahkum etmek zannediyorum. İnsan kendi vicdanıyla yüz yüze geldiği zaman kendisini suçlu bulur. Vicdan muhakemesinde kendi kendine yazıklar olsun sana. Bu cevahiri değerlendirmedin. Bunları inkişaf ettirmedin. Bunlarla çok önemli şeyler peylenebilirdi. Cennet peylenebilirdi. Rüyet peylenebilirdi. Rıdvan peylenebilirdi. Mahiyeti Resul sallallahu aleyhi ve sellem peylenebilirdi. Fakat sen değerlendirmedin bunları. Vicdanıyla insan yüz yüze geldiği zaman bunları diyebilir. İnsan öyle mükerrem bir varlıktır. Onun için bir yönüyle hafizan Allah bir insanı öldürme, bütün insanlığı öldürme gibi bu insana karşı saygısızlıktır. Yani insan öyle kıymetli bir cevherdir. Ve insan kendisine kıymış, intihar etmişse şayet onun da cenaze namazı kılmayacağına dair fukahanın içtihatları var. Bu onun çok önemli olmasının şeyidir, ifadesidir bir yönüyle. Evet, hiç kimseyi öldürmeye mezun olmadığın gibi veya hiç kimsenin öldürülmesine cevaz verilmediği gibi insanın kendi kendini öldürülmesine de cevaz verilemez.
İnsan ulu ortayla partal bir eşya değildir. Kaldırıp bir kenara atasın. Çok kıymetli bir cevherdir. Allah'ın değer verdiği, âli gördüğü, cennetlere, rıdvanlara, rüyetlere ehil gördüğü bir varlığı siz öyle hakir göremezsiniz. Hani gelmişken diyeyim bari. Şimdi ölüm orucu filan diyorlar. Bazıları cinnet yapıyor. Efendim canlı bombalar filan diyorlar. Hatta bazıları bunları din adına yapıyor. Bu korkunç bir cinayettir. Niye cinayettir evvela? Bir kere kendileri cup diye cehenneme düşerler. Dini ikame için yapsalar bile bunu, Efendimizin şeriatı garrasını getirip ikame etseler, ruhlarının abidesini dikseler bile cup diye cehenneme düşerler. Ölüme la ilahe illallah, la ilahe illallah diyerek gitseler bile, bağışlayın, cup diye cehenneme düşerler. Kendilerine kasteden insanlar. Ölümün nerede olabileceği, o mücadele ederken savaşta şehit olursun. Bir fitneyi savunma istikametinde eğer o mevzuda kendini feda edersen şehit olursun. Dinin, ırzın, namusun uğrunda ölürsen öldürmeye geldiler. Ölürsen şehit olursun. Kıymetli bir şey uğrunda öldüğün zaman şehit olursun. Böyle ulu orta canlı bombadır yok, başkalarını öldürmedir o istikamette. O bir intihardır. Allah Allah diyerek ölüme gitseler bile. Ölüm oruçlarına niyet eden ve ölü ölen insanlar kendilerine saygının gereği kendilerini intiharın kucağına itmemeliler. İnsan kendine kıyılacak kadar deni bir varlık değildir. Âli bir varlıktır, bir cevherdir. Bir taraftan o işe teşebbüs edenler, öyle tedrici intihara teşebbüs eden insanlar, vaka tedrici intiharın değişik şekilleri var. Ölüm orucuna niyet edersin, tedrici intihar. Ömür boyu sigara içersin, kendini çürütürsün, tedrici intihar. İçkiye kendini verir, alkolik olursun, tedrici intihar. Uyuşturucuya kendini versin, tedrici intihar. Evet, tedrici intihardır bunlar. Fakat beri tarafta ölüm orucuna niyet etmek açıktan açığa tedrici bir intihardır. Bu meselenin bir yanı. Onlara düşen şey. Bundan fevkalade sakınmak lazım. Allah'a inanılıyorsa, peygambere inanılıyorsa, semavi bir kitaba inanılıyorsa, Allah'tan geldiğine inanılan bir kitaba inanılıyorsa bu tedrici intihardır. Hafizan Allah. Çöplüğe atılacak hale gelmişlerdir. Çünkü kendi kıymetlerini bilememiş, kendi kadirlerini bilememişler bunlar. Allah'ın çok kıymetli yarattığı halde onlar kendilerine öyle, öyle bakmışlar, kendilerini hor hakir görmüşler. Bir diğer taraftan da zannediyorum o mevzuda yapılması gerekli olan şey yapılarak onları o işten vazgeçirmek lazım.
Canlı bombaları, o intihar bombacılarını o işten vazgeçirmek lazım. Ölüm orucuna niyet edenleri o işten vazgeçirmek lazım. Bunlar da topluma düşen birer farizedir, birer vecibedir. Belki idare edenlere düşen birer vecibedir, birer farizedir bu mevzuda. Bu açıdan da o işin iki yanı var. Bir yanı onlara, o işi öyle teşebbüs eden insanlara düşüyor. Belki yanı da toplumları idare eden veya kanaat önderleri, kanaat rehberleri, ilim adamları, onlara söz geçirebilecek insanların o mevzuda onları o işten vazgeçirme adına ortaya koyacakları bir cehd, bir gayret, bir ikna durumudur zannediyorum. İnsanın kıymetinden açıldık buraya da. İnsan partal bir eşya değildir. Hemen kıyasın ona, sonra da kaldırıp çöplüğe atasın. Öyle bir varlık değildir. Mahiyeti meleklerden de ulvidir. Avalim onda pinhandır, cihanlar onda matvidir. Ancak ebediyetler, yine Akif'e ait bir söz, ancak onu ebediyetler eder İstihab Çanakkale şiirinde diyor. O Cenab-ı Hakk'ın cemalini görmek için, ebedi cennette kalmak için, mahiyeti ilahiyeye ermek için, Rıdvan'a mazhar olmak için, Efendimiz de sallallahu aleyhi ve sellem aynı sofrayı paylaşmak için, aynı çanağa kaşık çalmak için yaratılmış mualla bir varlıktır. Ve kendini böyle görmeli. Tevazu, mahviyet başkadır. Fakat kendine kıyma, kendini hor hakir görme, donanımlarını inkişaf ettirmeme açısından o mevzuda kendisine öyle bakması lazım. Mahiyetinin bir altın olduğunu bilmesi lazım. Bu altını inkişaf ettirmesi, bu onunla ebediyetleri peylemesi lazım mesela. Çok küçük dünyevi şeylere kendini harcamaması lazım. Niye girdim ben bu işlere? Sana ne ya? Adam ölüm orucuna niyet etmiş. Ne karışıyorsun? Kullun ya'melu ala şakileti. Herkes kendi karakterinin gereğini yapar. Ama ne eylersin? İnsanız yani. Ölene üzülürüz. O türlü levsiyat düşüncelerine sapanlar hakkında bir yönüyle akıbetleri adına endişe duyarız. Çünkü insanız. Azıcık insanlığımı tam idrak ettiğim söyleyemem. Ama insanız. İnsanız.
Leyse şey'un ekreme alallahi teala mined-dua. Allah nezdinde duadan daha kerim bir şey yoktur. El açıp dua edelim. Ülkemizde bu ve buna benzer problemleri Cenab-ı Hak lütfuyla, engin rahmetiyle halletsin. Bizi gerçek insani ufka ila buyursun. Yükseltsin demek.
Herkül name, her gün yeni bir beste ve her an farklı bir nefes.